Buradan Yener abiye çok teşekkür ediyorum. Yıllar önce Yener abiyle bir programa gittik. Benim sazı aldı. Hüseyin dedi bu ne? Abi dedim ne yapayım? Ben de sana saz vereceğim. Ben dedim Yener abi bu sazı ver. Yener abi beni kırmadı, Yener Yılmazoğlu. Ve ben bu sazı yaşadığım müddetçe Yener abinin bu sazını en güzel bir yerde saklayacağıma söz veriyorum.
Sağ ol, var ol. Canım benim.
Yener abiye ben teşekkür ediyorum.
Canımsın benim. Onun için bakırım böyle bu saz ben hiç yabancı gelmiyor.
Çok teşekkür ederim Yener abi.
<laughs> Canımsın benim.
Çok sağ ol, çok var ol.
Buyur.
Neyine güvenem yalan dünyanın, kerem yandırın kül etmedi mi? O bir ay bülbülün eyledi feryat, gül için bülbülünü lal etmedi mi? Aman efendim, derman efendim. Bülbül aşığıdır gonca güllere, arzunu söylerdin esen yerlere, esen yerlere. Mecnun Leylan için düştü çöllere, Ferhat'a dağlarını yol etmedi mi? Aman efendim, derman efendim. Ah hele yatan karını, dağların yatan karını, yiğidi çabuk kocaltır akşamla yatan karını. Çoban oğlu yaram döndü çıbana, kurduğum bağlarım oldu virane, döndü virane. Kardeşi Yusuf'un attı zindana, kader Mısır'da kul etmedi mi? Aman efendim, derman efendim.